Of. Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Bıktım şu motordan ya.
Ne oldu?
Ya arabalar da pahalı yani. Benim bütçem belli. Max altmış bin dolarım var. Bir çete üyesine göre, çete başkanına göre iyi bir arası olmalı. Arabam olmalı lazım. Ya saygıyı hak etmek için en azından. Bana net bir araba lazım ya. Neyse. Aa doğru, bir tane kaçak araba satan yer vardı. Dur hemen onun yanına gideyim ya. Vallahi var ya, iyi aklıma geldi he. Oy, bu motoru da özleyeceğim. Belki motorla takas yaparım. Ha, Oo oğlum, adam yüzümüz ne yapıyorsun lan? Pezevenk. Vay be, eski Eşref aracım. Eşref Tekin aracı bu. Neyse bakayım. Ah. Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam kral, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Çok pardon. Ya benim bir arabaya ihtiyacım var. Malum bu motorla işe falan gidemiyorum.
Polisler geliyor, bin bin. Arkama bin, arkama bin.
<laughs> Allah kahretsin.
Yine polis geliyor.
Lan beni niye bindirdin?
<laughs> Ateş etme.
Lan beni de arıyorlar.
Ateş etme, yıldız yükselir, ateş etme.
Silahım yok ki zaten, almadım yanıma silah.
Tamam, bir dakika be, senin işini çözeceğiz ya.
Ya beni o kadar şeye korkuyorsun bari. Aracı ucuza ver ya.
Tamam tamam, merak etme. Zaten ucuza veriyoruz ya.
Ucuza ver, adamsın sen ya. Oğlum senin nasıl peşine geliyorlar polisler?
Tabii oğlum ucuz.
E, öyle ne bileyim takım elbisen falan var o kadar.
Ya işte oğlum bak, Ronaldo'nun dediği gibi en iyiler sevilir mi?
Sevilmez.
E işte ucuza verdiğimiz için seven yok.
İşte adam mallar işte amına koyayım. Ucuza araba satan yerleri şey yapıyorlar tabii, pahalıya satacaklar da vergi alacak devlet. Allah Allah.
Aynen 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 öyle ya.
Ne abi, delireceğim, bu ne iş ya? Ulan pezevekler. Kurtuluyoruz lan galiba. Abi önümüzde polis var. Abi lütfen, ben bugün ben yaşım daha genç, ben hapse girmek istemiyorum. Ben çete başkanıyım, hiç hapse girmedim yani ya. Abi önümüzde ara. <laughs> Abi kurtulduk.
Tamam, merak etme. Aynen aynen. Sana hemen araba bulacağız.
Vallahi ama abi ya.
Ama şu an polisler bizim arabaları götürmüş olabilir. O yüzden bir bakalım o yere. Sen bir evine git, bir dinlen.
Tamam abi.
Arabalar da zaten bize Hindistan'dan geliyor.
Abi Hindistan arabası iyi midir ya? Almanyalarınki daha iyi değil mi?
Ayıp ediyorsun oğlum. Almanya malzemesi Hindistan işçiliğiyle.
Ha öyle mi abi ya?
Aynen öyle.
Tamam abi. Abi sen iyi bir adama benziyorsun. Kaç liraya vereceksin? Ya arabanın fiyatından kilometresine doğru. Orijinal mi bu arada, sıfır fabrika çıkışı değil mi?
Sıfır da var, ikinci el de var. Çıtır hasarlı da var. Hiç hasarsız boyasız da var. Ne ararsan var yani.
Va abi sen nesin be? Duyduğuma göre çok satıyormuşsun. Hatta önünde iki tane araç vardı.
Aynen aynen, iki tane araba var. Şimdi onları polisin garajından almaya gidiyorum ben.
Ya, tamam abi. De istersen o garaja bakalım, belki almamışlardır yani. Abi ön kaldırması olur mu ya? Midem bulanıyor da biraz.
Tamam tamam. Dur bakalım gidiyoruz.
Abi sen sen çok iyi bir insansın ya.
Oo eyvallah.
Abi bu arada kaç yaşındaydın?
Ben kırk iki yaşındayım. kırk iki Konyalıyım ben bir de.
<laughs> Ay abi ya.
Sen de Konyalısın.
Yaşının en iyi zamanları diyorsun. Ben de Konyalıyım da yani Amerika'yı tutulduk.
<laughs>
Vay hemşerim ya. Amerika'da işte çete başkanı olduk.
Ama
Ne yapacağız?
iyi iyi. Biz de işte araba alıp satıyoruz.
Arabacılık mı galericilik mi? Ya ikisi tane şeydi.
Arabacılık.
<laughs> Bir tane adam arabacılık diyordu.
Benim garajım şura, benim garajım şura. Sen bir evini dinlen.
Abi ama abi şimdi şey,
Ben seni arayacağım tamam mı? Sana mesaj atacağım ben, merak etme.
abi bir şey diyeceğim ama senin garajın bura değil ki.
Tamam artık bura.
Abi sen de doğru araç be. Helal olsun be.
Oğlum biz seyyar seyyar satıyoruz seyyar.
Tamam abi. Abi o zaman ben burayı işaretleyeyim. Tamam mı?
Tamam sana mesaj atacağım ben mesaj atacağım.
Atacağım mı abi? Dur ben burayı işaretleyeyim de. Yani unutmayayım.
Aynen.
Abi sen burada dur istersen. Dur ben şu nereye işaretleyebilirim ki burada? Yani çok da
Burayı işaretle işte.
dur bak. Ee, abi hemen. Ha, işaretledim abi tamam. Allah'a emanet görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Kornada çalayım. Of, adam iyi ya. Ucuza araba falan veriyor. Vallahi kral adam. Bir de aynı hemşeriyiz, bana ucuza verir. Belki para bile vermem. Adam o kadar beni polisten kaçırdı yani. Ama benim ne suçum vardı işte. Onu anlamaya çalışıyorum, ne olsun artık. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Aslında bugün de arabilirdim aracı. Neyse ya boş ver. Az kalsın hapse giriyordum. O kadar çete başkanım hiç hapse girmedim. Hmm. Şurada bir tane bina var.
Allah! Oğlum şurada bir tane ev var lan. Ana! Abi bu abinin evi. Duymuştum, evet. Bu abinin evi. Abi konak yapa yani misafir yapabilir mi ki ya? Abiyi bekleyeyim. Abi de nerede ki ya? Of. Neyse ben evime gideyim artık gayrı ya. Çok bekledik. Bir etli ekmek yiyeyim evde. Ulan vay be. O kadar banka soyduk, para kazandık. Taha kardeşimle. Şimdi kaçak arabaya muhtaç olduk. Of. Canı sıkılıyor insanın ya. Ne yapacağım? Evin yolunu unuttum ya. Ne yapalım, o kadar çok evimiz var ki evin yolunu unutuyoruz yani. Biz de yani zenginiz. Ayıptır söylemesi. Oğlum ben niye kendi kendime? Şaka şaka arkadaş. Oha, mesaj geldi. Oha! Adam lan. Adam arabaları hazırlamış. Dur hemen mesaj yazayım. Tamam. Abim. Abi geliyorum. <laughs> Geliyorum. Ah, odam nesin sen be? Abi ya. Daha gece yatmadan şey yaptın ya. Ben etli ekmek yiyecektim. Neyse arabam olacak artık. Etli ekmek yemeye araçla giderim. Şu yüz yirmi beş cc hurdadan kurtuluyorum artık ya. Ana! Ah! Of! Çocuğu ne yapıyorsun? Araba aldım, hepinize göstereceğim. Ah, bacağı. Of ya, neyse bir şey yok zaten. Ah. Oh! Lanet olsun, kurtulacağım bu motordan. Of. Bu motoru özler miyim bilmiyorum ama seni de satacağım be. Lanet olsun bana yaptıklarından dolayı ya. Kendimi kaldırınca bir şey yok ama ya başkası da yani şey yapınca bir garip oluyor. Tabii. Ya çok değişik.
Of, geldik ya, az kaldı evet. Buralardaydı. En iyisi de şartlamışım. Abi dur geliyorum. Park edeyim geliyorum.
Hadi hızlı ol, yine polisler peşimde.
<laughs>
Bin yanıma, bin yanıma bin, hediye edeceğim bu arabayı, bin.
Abi vallahi mi? Hediye mi? Abi geliyorlar.
Bin bin bin.
Abi geliyorlar.
<laughs>
Geliyorlar. <laughs> Abi sen niye beni polisten kaçırıyorsun ya?
Oğlum anlattık ya, elli defa mı anlatacağız ya?
Ya abi sen kaçak araba mı?
Ne kaça oğlum?
Kaçak değil değil mi abi? Ha doğru abi.
Hindistan'dan geliyor dedik ya ya.
Seni kaçırıyor abi. Ama Hindistan'da kaçırıyorlar sadece. Abi aracı pert ettin ya. Ben bu aracı nasıl?
Oğlum sıfır hasar olur o kadar.
<laughs>
Bak köprüden de geçiriyorum senin için.
Abi burada sadece yayalar geçebiliyor ya. Abi niye böylesin sen?
Oğlum tamam, biz de yayayız.
Abi abi biz araba sürüyoruz şu an.
Şu sarı arabayı beğendin mi?
Abi güzelmiş be. Vay be abi.
Oo. Tamam, bunun anahtarı yanımdaydı zaten. Korna çalması normal, merak etme.
Ha tamam abi. Abi dur bekle abi bekle. Ben hemen şey yapayım da kırmızı arabaya görünce ilk arada, arabada benim olsun mu ya? Çok sevdim de.
Kırmızı senin olsun.
Abi sarıyı da versen.
Oğlum sarıyı bak, şu griyi de sen al hadi, anahtarı onun sendedir.
Abi ya. Dur, geliyorum hemen. Kırmızı çok iyi be abi. Abi oy. Abi ben bunu ne yapayım? Dur şuraya koyayım. Milletin olsun abi. Bu araca bak be, tam bana yakışır be ya araba. Abi cam kırıldı bunun.
He.
Ama polisten kaçıyoruz. Polis.
Tamam işte oğlum ya, yaz günü ne camını ne arıyorsun?
Değil mi abi? Abi kaçırmamız lazım.
Yaz günü zaten sıcak.
Kaçmamız lazım.
Lan dur, yanlışlıkla indim.
Abi. Abi.
Kaç kaç kaç.
Abi ne oluyor, sen ışınlanıyorsun bende.
Sen kaç, ben peşinden geliyorum.
Gel abi.
Bas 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 bas. Lan oğlum polis. Kaç kaç kaç. Nereye gittin lan?
Kaç. Abi. Dur abi. Kaçıyorum.
Sen kaç oğlum, sen kaç.
Abi dur, çok az kaldı, kurtulacağım bunlardan. Bu aynasızlardan. Bir tane geliyor abi. Ay. Abi çok aksiyonlu bir şey bu. Senler gerçekten yani bir sen gerçekten çok havalısın abi.
Senin bu yaptığın İtalyan mafyalar bile yapamıyor. Abi geliyorlar. Abi kurtuldum.
Tamam, geliyorum yanına, merak etme.
Abi yanlıyorum. Oha, bu araçta yanlayabiliyorum. Abi dur, araç çarpacak. Abi nasıl araç? Abi.
Çok güzel.
Ah!
Sana hediyem o.
Tamam abi, çok iyisin. Neyse bu aracı yaparız ya. Boya falan atarız. Zaten satmam ben bu aracı.
Ya gel, biraz sıkıldın gibi sen, bir jet ski sürelim ya.
Abi jet ski de mi var? Oha. Bende de at ski var.
Aynen öyle. Ya sabır ya.
<laughs> Çok komik değil mi abi?
<laughs>
<laughs> Of abi. Tamam. Abi nereye gidiyorsun ya?
Dur dur, burada değil. Yanlış yol.
Abi sen daha Los Santos'u bilmiyorsun. Sen buralara yabancısın herhalde.
Tabii oğlum, ben şeydeydim en son. Hindistan'daydım.
Abi Hindistan yemekleri güzel
<laughs> Valla ya yerine göre değişiyor biliyor musun?
mi? Vallahi ama abi şey, ayakla yapılan mı daha güzel yoksa elle mi?
Yerine göre değişiyor da.
Abi ama sen ikisinden birini tercih etseydin hangisini tercih ederdin?
İşte yerine göre değiş.
Abi dur, benim Bors Mustang Insurance bir biri ar- ar- adamlar arıyor. Alo. Abi beni öldürecekler birkaç.
<laughs> Bin bin bin. Of oğlum, benim arabaya bak lan.
Abi abi ya. Kaç abi. Abi sence ben yani iyi araba sürüyor muyum?
İyi iyi.
Allah'ım abi.
Aynen öyle.
Abi biz şimdi nereye gidiyoruz?
Oğlum bir kafan dağılsın ya. Polisler peşinde.
Abi Türkiye'ye gidelim ya. Etli ekmek yemeyi özledim ben.
Lan dün akşam yemedin mi?
Yemedim ki abi ya. Sen çağırdın direkt. Arabada hazır mesaj attın.
Aa, neyse ne yapalım o zaman, şurada bir etli ekmekçi vardı, ona gidelim la.
Var mı abi?
Var var.
Allah'ım be abi, yiyelim o zaman. Geliyorum abi hemen yanına.
Allah, millet millet denize giriyor baksana.
Evet abi. Biz de jet ski'de gelelim.
Vay be abi. Abi çok teşekkür ederim bu arada ya. Sen çok iyi bir kalpli insanmışsın.
Önemli değil ya. O kadar polislerden kaçtık beraber. O kadar olacak.
Neyse abi ben gidiyorum artık ya.
Nereye gidiyorsun?
Abi evime gidiyorum. Biraz yatacağım artık.
Bak tekne nasıl?
Güzelmiş abi. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuzun da yani devamına geldik artık. Hep eski videomuzun devam bitişine geldik. Konuşamadım. Ee, videoyu beğendiyseniz a- yani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi yani e, vi- <laughs> videoyu, videoyu beğendiyseniz videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> İşine geldik.
Çok güzel bir video oldu bence arkadaşlar. Ee, artık e, kaçak bir arabam oldu. Kendinize bakın. Lan araba yok. Oğlum araba yok lan. Oğlum araba